Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç'ten gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Oldukça güzel görüntülerimiz geliyor. Sizleri hayran kalacak muhteşem görüntüler var ki yine severek paylaşmaktayız. Paylaşımlarımız birbirinin ardınca geliyor. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çifti birbirine çok aşık ve birbirine yakışan çiftimizin yepyeni karelerini sizler için paylaşmaktayız. Her zamanki gibi mutlu mesut görüntüleriyle ekranlarımıza gelmiş oldular. Sizlerin de çok sevdiğiniz Yağmur Öztürk ve yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'in müthiş beraberlik görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardıyla geliyor. Sizler için daha da güzel ve çok özel paylaşımlar yeniden paylaşacağız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.